Can nasıl?
Bensiz gayet mutlu.
Sensiz gayet mutlu olan Can mı, Ezel mi? Merak etme Eyşan. Can'ı geri alacağız. Her şey düzelecek artık.
Bu üstün başın hali ne?
Ne oldu? Kenan seni inşaatta mı çalıştırıyor?
Cengiz Atay. Yok. Şimdi Eyşan'la yatmaya gidiyorduk. Ne oldu?
Eyşan geldi mi eve? İyi, selam söyle.
Her şey yolunda mı?
Televizyonu aç.
Ne?
Aç.
Hangi kanal?
Fark etmez.
Ünlü iş adamı Yusuf Eğir dün gece 22 sularında Sarıyer yolunda arabasında ölü bulundu. Arabasına açılan ateş sonucu aldığı 11 kurşun yarasıyla hayatını kaybeden Yusuf Eğir bugün toprağa verilecek. Bir diğer cenaze de Yusuf Eğir'le birlikte hayatını kaybeden şoförü Asım Yalaz'a ait.
Aa, nasıl olmuş bu?
Yalaz olay yerinde hayatını kaybetti.
Kaza diyelim.
Olay yerinde incelemelerde bulunan polis cinayeti
Ramiz mi?
Ramiz, Ezel, sen.
araştırmayı sürdürüyor. Araştırmanın ilginç yanlarından biri de Eğir'in arabasında ele geçirilen belgeler. Henüz resmi bir açıklama gelmemesine rağmen belgelerin
Yarın bana gel.
Ne yapacaksın?
olası bir kaçakçılıkla ilgili olduğu.
Hayatını değiştireceğim.
Bize oyun oynuyorlar Kenan. İnanma. Aramızı açıp bölecekler. Eğir'e yaptıklarının aynısını bize yapacaklar. Gelmeyelim bu oyuna. Daha akıllıyız biz.
Buyurun Cengiz Bey.
Bize oyun oynadılar.
Başından beri Eğir'in yerinde gözün vardı değil mi?
Kenan dinle, aramızı açıp...
Eğir'i ortadan kaldırmak için Ezel'le anlaştın, benim arkamdan iş çevirdin.
Eğir'e yaptıklarını bize de...
Serdar'ı öldürmek de senin planındı. Temmuz'u yanına çektin. Ona bir teklif yaptın. Birini öldürmesini teklif ettin.
Yok Kenan, bu...
Bir resim verdin ona. Bu zarfı, içinde bir resim.
Biz daha daha akıllıyız.
Benim resmim. Beni çok üzdün Cengiz. Çok kötü bir resim seçmişsin. Hiç iyi çıkmamışım burada.
Kim?
Diz çök.
Kenan.
Denileni yapın Cengiz Bey.
Can. Can'a iyi bakar mısınız?
Sevgili Cengiz, ben sana bir şey itiraf edeyim mi? Senin can benim de değil. Sizin özel aile kavgalarınızda, o Ömerler, Ezeller, hiçbiri umurumda değil. Benim umurumda olan tek şey,
Kazanmak ha?
aynen öyle. O yüzden seni ilk gördüğümde anladım. Ben seni niye bugünlere getirdim zannediyorsun?
Eyşan.
Yok, o kadar da benzemiyoruz Cengiz. Ben aşkla işi birbirine karıştırmam. İndir kafanı. Eğir çok iyi bir ortaktı. 90'lı yıllarda. Ama artık ülke o adamları tasfiye ediyor. O eski dönemin adamıydı. İndir evladım kafanı. Türkiye artık o insanları görmek değil, gömmek istiyor. Yeni bir dönem başlıyor. Ben bu yeni dönemi hazırlayanlardanım. Ben istediğim insanları istediğim yere koyanlardanım. O yüzden ben en başından beri seni seçtim. Şimdi artık kaldırabilirsin kafanı.
Hepsine ben izin verdim. Eğri aradan çıkarmana ben izin verdim. Vaktini doldurmuştu, ayak bağı olacaktı bana. Senin hırsın, senin oyunların, bunlar benim hoşuma giden şeyler. Çünkü benim <laughs> olan tek şey...
Kazanmak.
Sen hala ne yapıyorsun yerde? Dediğimi duymadın galiba. Sana kalk dedim.